AFAD kolilerini AK Parti barkoduyla millete dağıttı. Biz gördük bunları.
Anlat. Balkon konuşmasına hazır ol kendin.
Biz balkona değil Çankaya'ya gideceğiz abi, sağ ol.
Abi dün bizim
Hedefimiz olarak
Biz balkona değil Çankaya'ya gideceğiz.
Kürtçe şarkı söyleyen çocuğu aldırttırdınız, bu bir. Kadıköy meydanında sırf ırkçılık yaparak çocuğu da öldürttürdünüz, bu da iki, tamam mı?
PKK terör örgütü demiyor. Sıkıntı burada.
Tamam demiyor abi. Hüdapar da Hizbullah'a terör örgütü demiyor.
Ya ben sana doğru demiyorum bak. Ben sana doğru demiyorum.
Aynı şey o zaman bir tarafı kötüleyemezsin o zaman.
Ama dedi Diye Kürtlere en büyük En büyük kıyak Kürtlere Tayyip Erdoğan yapmıştır.
Efendim?
Ben Kürdüm diyemiyordu. Hatta bu ülkede ben Aleviyim diyemiyordu.
Çözüm sürecinde niye aynı yolda yürüdünüz peki? Onu çok merak ediyorum.
Ben onu tavsiye etmiyordum zaten. O gün de karşıydım ben.
Tamam, siz onlarla aynı masada oturdunuz mu?
Hayır, yanlış yaptı diyorum.
Oturdunuz.
Hayır,
şimdi bir dakika, bir dakika. Barzani ile halay çeken siz.
Evet.
Fethullah Gülen'e okyanustan selam gönderen siz.
Ama silen de biz.
He?
Fethullah Gülen'i silen de Bak,
Sonra biz mi terörist olduk? Ne alakası var bunun?
gömen de biz. Senin gibiler şu anda FETÖ'yü
Biz gençler olarak, Cumhuriyet gençleri olarak 14 Mayıs'ta kararımızı verdik. Oyumuzu da ona göre kullanacağız.
Bak, söylüyorsun Tamam, doğru,
Hayat pahalılığı var. Senin en yüksek paran 200 lira, 200 liraya 1 kilo kıyma alamıyorsun.
Doğru, sen kararını vermişsin, oyunu ver, herkes verecek burada.
Tam vereceğiz ama kimse zıt görüşü diye vatan haini ilan edilemez.
Vatan haini bu ülkede her zaman vardır ama ben kimseye vatan haini demedim burada. Bak ben ne dedim orada? Tayyip Erdoğan siyasi geleceğin risk attı. Kürtlere.
Asıl vatan haini ne biliyor musunuz? Bu ülkeyi parsel parsel satanlar vatan hainidir.
Nasıl
Bütün fabrikaları, tank paleti satanlar vatan hainidir.
Hatay'a git bak.
Biraz internete bakalım. Biraz internete bakalım.
95 senesinde Avrupa Birliği, bak Gümrük Birliği zamanı hepsinin proje git.
bu Deprem zamanında niye geç kalındı?
Masum Türklere
Niye? Bülent Ecevit iktidarında Bülent Ecevit'i asıyordunuz, kesiyordunuz. Deprem oldu, nerede devlet diyordunuz? O adam en azından şerefli bir şekilde çıkıp dedi ki devlet geç kaldı dedi. Kabul etti.
Bu demedi mi?
Bu demedi.
Özür dilerim.
Yardım götürdüm dedi.
Hayır.
Yardım götürdüm, her şeyi yaptım dedi. AFAD kolilerini AK Parti barkoduyla millete dağıttı. Biz gördük bunları. Gördük biz bunları.
CHP de kendi götürdü. CHP diye paylaştı. Balkon konuşmasına hazır ol kendin.
Biz balkona değil Çankaya'ya gideceğiz abi, sağ ol.
Abi dün bizim
Hedefimiz olarak
Biz balkona değil Çankaya'ya gideceğiz.
Siz zaten öyle küçük yerlerle uğraşırsınız hadi.
Dün bizim bayraklarımız belliydi. Başkasının mitinginde de bayraklar belliydi. Daha başka bir şey konuşmuyorum.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Ben 65 yaşındayım. Arkadaşım bu kadar adi bir siyasetçi görmedim. Siyaset görmedim. Böyle bir muhalefet olmaz. Ülkenin bütün her şeyini mahvetti, koydu aşağı muhalefetiyle. Ne ya bir cumhurbaşkanı demokrasi istiyoruz. Ben 65 yaşındayım. Vatan ticaret mezunuyum. Ben orada terörün içinde büyüdüm ve üniversitemi yedim. Üniversitemi yedim. Burada okudum. Ben bu kadar düzensizlik yine görmedim. Bu kadar yani bir muhalefetin Yapmadığı, yapılmayacağı şeyleri yapıyorlar. Cumhurbaşkanının rahmetli anasına küfür ederler. Polisi vururuz, savcı odasına vururuz, demokrasi arıyoruz. Ne demokrasisi be? Demokrasi şimdi var ya. Bizim zamanımızda ben lazım. Kürt Kürdüm diyemiyordu be. Diyemiyordu şu İstanbul sokaklarına. Vallahi diyemiyordu, billahi diyemiyordu.
Şimdi nerede diyorsun abi?
Ha, her yere diyorsun. Her yere diyorsun.
Şimdi diyemiyorsun.
Yazık yazık.
İstiklal'de kalktınız.
Yazık yazık.
Kürtçe şarkı söyleyen çocuğu aldırttırdınız, bu bir.
Ya boş ver ya, boş ver.
Kadıköy Meydanı'nda sırf ırkçılık yaparak çocuğu da öldürttürdünüz, bu da iki, tamam mı?
Sen boş ver kardeşim. Siz var ya.
Arkadaşlar, bazıları kendisi çalıyor,
siz katlida siz
3.
kendisi oynuyor.
yapıyorsunuz.
Bir dakika, 3. Sana şunu da söyleyeceğim.
İktidara bir dakika müsaade et ya. İktidara çamur atmak için bak Erzurum'a yaptınız onu.
Ama yani şey yapıyorsun, 3.
Hala şimdi.
Biz mi yaptık abi?
Şimdi kim yaptı iyi bakın. Erzurum'da olana iyi bakın kim yaptı.
Abi belli ki yaptı abi. Süleyman Soylu bir hafta 10 gün önce açıklama yaptı zaten.
Ha. Yok ya.
Süleyman Soylu kendisi bir hafta 10 gün söyledi.
Ya Süleyman Soylu ya Süleyman Soylu demekle başka bir şey dediğiniz yok.
Vallahi söyledi. Vallahi söyledi. Gel
Arkadaşım ben size bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum edeceksin tabii saygı, benim büyüğünüm. Bak yemin ediyorum sana bu şeylerde vitrinlerde yiyecek maddesi yoktu be. Yemin ediyorum sana.
Var, şu an alamıyorum ama.
Var, herkeste para var.
Alamıyorum ama.
Benim zamanımda evet Ecevit 65.
Şimdi olsa ne olacak?
Abicim ben 76 doğumluyum.
He, daha çok aramızda var.
14 yaşında araba aldım, 14 yaşında.
14 yaşında araba.
Sen neden bahsediyorsun be?
Araba al.
Ben şu an işsizim, işsiz.
Şimdi alabiliyor musun?
Sen neyin hesabını yapıyorsun?
Neye
Şu an işsizim. Ben 14 yaşında araba aldım. Sizin o ekmek bulamadınız dediğiniz tarihte ben araba aldım.
Senin şeylerin çakırlar.
Neyim vardı? Neyim vardı? Şu an işsizim. Yalan konuşmaya gerek yok.
Yalan mı konuşuyorum?
Senin dediğin hangi tarih?
Defa diyorsun Allah çarpsın.
Hangi tarih?
Vitrinde pirinç almak
Hangi tarih?
Ya arabadan geçilmiyor.
için, pirinç almak için, şeker almak için, sigara almak için.
Sen nasıl diyorsun araba alamıyorum. Arabadan geçiliyor mu?
İşsizim, araba işsizim.
Sadece
Onun dediği tarihte ben parayla oynuyordum.
Geldi kardeşim.
Adam bak 4 senedir.
Ben
Ben o kardeşim, ben 14 yaşında araba aldım.
10 metre metroyu yapamayan adam.
Ya hepsi
76 doğumluyum.
10 metre metro
Hesap et 14 yaşını, 76'ya 14 ekle.
metro yap.
1976'ya 14 ekleyin, kaç ediyor?
90.
92 doğru mu? 92 tarihinde ben araba aldım. Bu gördüğün şahıs.
90.
İsmim Cebrail Göçer.
Demek ki
Malatya Arguvanlıyım.
Şimdi neden alamıyorsun abi?
iyi bir geliri var.
Abi şu an işsizim ya.
Sahra dönüyor.
Buyur. Bak bir parça bir şey yiyemiyorum. Yediğim şeye bak. Aldım oradan 20 liralık bunu yiyorum. Buyur. Nasıl yalan diyorum?
Yalan diyorsun sen şimdi araba
Ben de Battal Gaziliyim.
Şu an işsizim, işsiz.
92'de binen araba
Senin dediğin tarihte biz parayla oynuyorduk.
92'de araba binen bunu yemez. Gösteri yapmayın.
Ne var ne?
Ne gösteri yapacağım ya?
Şov da yapmayalım.
Kullanma abi telefonu kullan.
Ne
Bu
50 milyonu da
şov yapacağım ya?
ülke bizim bizim.
kullan.
Şimdi ben yalancıyım, sen doğrucu musun?
Bu ülke bizim bizim.
Malatyalılar yalan konuşmaz.
Niye ben
Ben de Doğan Şehirliyim.
Ben
Ben de
yalan konuşayım?
Malatyalıları çok severim.
Malatyalıyım.
Ben Doğan Şehirliyim, yalan
Ben Battal
Tamam, ben niye
Ben
konuşmaz.
yalan konuşayım?
Gaziliyim.
Tamam mı?
çok aşırı. Benim ben
Niye yalan konuşayım?
Malatya'dan yalancı.
Malatyalılar adım
Hadi hadi Malatya.
Sen evini ne zaman yaptın?
61'i.
İşte o benim dediğim tarihlerde yaptın.
Ya şimdi ev aldım ya. Vallahi ev aldım.
Şu an çivi çakamıyorsun evine.
Vallahi billahi ev aldım.
Ya alabilirsin.
Almışındır 3 sene evvel.
Al yok.
Alabilirsin ama temeli ta o benim dediğim tarihlerde.
Tayyip Erdoğan kaç sene de orada? 20 sene.
3 sene evvel ev alınıyordu.
Ya yazık yazık.
Ne yaparsa yapsa nankör abi.
Abi yazık değil bak, gerçekleri sen benden iyi
Vatan, bayrak, vatan dili.
Patates lazım, başka bir şey lazım değil.
Lazım.
Lazım değil.
Başka bir şey. Vallahi satacaksınız onu. Bu gidişle öyle. Hadi.
Satıyormuş canım.
Abi satacak yer kalmadı ya.
Kardeşim ben size diyorum bakın. Şimdi millet diyor ki biz 90'larda yağ bulamıyorduk. Vallahi bizde yağ çoktu. Ben alıyordum.
Bütçe ver.
Öyle bir şey yoktu. Bunlar herkes her şeyi senden benden iyi biliyor ama ne hikmetse kabullenemiyorlar. 90'lı yıllarda da ev telefonumuz vardı. Teknoloji bu kadar gelişmemişti. Vesaire ama cebimizde istediğimiz her ürünü, her şeyi alabilecek paramız vardı. Ben haftada bir gün pikniğe gidebiliyordum. Şimdi ne pikniği ya? Evimden çıkamıyorum ya. Ne pikniği ya? Ben evimden çıkamıyorum. Yani hariçten kimse gazel okumasın. Şu an her şey yerle yeksan olmuş. Bunu sen de görüyorsun, ben de görüyorum.
Adamın olanı da gitmiş abi. Zamanında yapmış. Yapabileceğini zamanında yapmış. Onu da eridiler adama bak. Budur hayat.
Benim çalıştığım eskiden onunla işte geçiniyorum. Şu an işsizim. Allah'tan ev kiram yok. Ev kiram olsa açım.
Affedersin. Karı koca değil, iki kraliçe
Ne iş abi? Nerede iş?
Ya konfeksiyoncu işçi bulamıyor kardeşim ya. Ya 15 bin liraya işçi bulamıyor. Niye bulamıyorsunuz ya?
Konfeksiyon işini bilmiyor, yapamıyor.
Tamam da başka iş gitsin çalışsın ne var? Her işte her iş var.
Köle arıyor senin dediğin konfeksiyoncu. Köle arıyor, köle.
Ya niye köle arıyor?
Burası Türkiye, burada köle yok.
Tamam sen beğenmiyorsun maaşı, ondan sonra konuşuyorsun. Yok işsizlik var. Ya başka iş, her yerde iş var ya. Her yerde iş var. Ekmeğini bulur.
Ben mesleğimi yapamıyorum.
Suriyelilere var abi, bize yok, bize yok. Suriyelilere var.
Yaşındayım, emekliyim, gene çalışıyorum. Çalışıyorum. Yetmiyor, yetmiyor. He? Yetiyor bana, yetiyor ama çalışıyorum. Vaktimi dolduruyorum. Evde oturup da ne yapacağım? He? Evde oturup da ne yapacağım?
Senin gezmen lazım, gezmen. Gazeteni alıp gidip sağda solda gezmen lazım.
Adam çalışır kardeşim o. Tembel insan geçinemez. Hep bekle bana ver, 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 ver. Nereye?
Abi bak 22 yaşındayım. Bir şey söyleyebilir miyim? Abi bir dakika kardeşine bak. 22 yaşındayım. Çalışıyorum. Aileme bir kuruş para vermiyorum. Tamam. Kendim birikim yapmaya çalışıyorum. Ama bak çantam sırtımda, yarın Mardin'e gideceğim. Buradan Mardin'e gidecek maaşım yetmiyor. Gitmeme gelmeme yetmiyor, yemin ediyorum. Bak bir aylık maaşım yetmiyor. Abi bak şimdi bizim zihniyetimiz şu yüzden kötü. Dünyada örnek aldığımız bütün ülkeler sol parti yönetiyor. Türkiye'yi 45 yıldır sağ parti yönetiyor. Çalıyorsa çalsın abi. Çok affedersiniz, bir şeyler yapıyorsa herkes çalıyor abi. Kılıçdaroğlu da biraz çalsın. Biraz sol partiyi deneyelim. 45 yıl sağ partiyi deneyelim. Abi gençlik yapacak yapacağını.
Asıl terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti'dir dedi.
Tamam be, aynı şeyi söylüyorum.
Ama Kılıçdaroğlu onunla megri megri söylemedi.
Bak ben bunu kabul etmiyorum zaten.
Erdoğan onunla megri megri söyledi.
Ben şunu söylüyorum. Tayyip Erdoğan Kürtlere yardımcı olmak için siyasi geleceğini riske attı. Ama Amerikalılar buna müsaade etmedi.
Bırakın abi şimdi Kılıçdaroğlu HDP ile işbirliği yapınca terörist oluyor. Erdoğan yapınca öyle böyle.
Ben söylüyorum, onu da ben onu da kabul etmem.
Ya Kılıçdaroğlu HDP ile işbirliği yaptı.
Ben onu da kabul etmem.
Evet, HDP kimdir? Türkiye'nin siyasi bir partisidir.
Evet.
Ama
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
HDP terör örgütüyse şu an ya varsayalım öyle.
Ben terör diyemem, öyle bir şey söylemedim. Ben öyle şey söylemedim.
Ülkecek öyle biliyoruz. O zaman niye milletvekillerimiz var? Niye meclisimize giriyor?
Ben olmasın demiyorum
En büyük hatamız o zaman.
Zaman bu.
Ben sana onu söylemiyorum.
Terörse, Selahattin Demirtaş terörse, HDP terörse.
Suçu ne biliyor musun?